Scooman. E-Scooter Hunters.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir 12X Plus kutu açılışıyla sizlerle beraberim. Kanalda bunun kutu açılışı vardı ama özellikle bu 12X Plus'a farklı bir uygulama yapacağız. LED'li bir deck uygulayacağız. Daha önce RX4'e uygulamıştık. Müşterilerimiz buraya geliyor. Katalogdan istedikleri deki, istedikleri deseni, istedikleri resimleri seçiyorlar. Biz de onları baskı olarak alttaki deklere, ayak bastığınız deklere uyguluyoruz ve içerisine piksel LED yapıyoruz. O LED'i de telefonunuzdan istediğiniz renkte, istediğiniz animasyonda değiştiriyoruz. O yüzden de bu 12X Plus'ın da kutu açılışını çekeceğim. Daha sonra teknik servise çıkacağız. Dekimizi uygulayacağız. Özellikle 12X Plus'larda bu işlemi yaptırdığınız zaman ayak bastığınız deki de büyüttük. O da gerçekten çok güzel bir sürüş imkanı sizlere sağlıyor. Hemen kutu açılışını yapalım. Olur da aklınızda değişik bir deck modeli varsa, istediğiniz bir karakter varsa, mesela diyebilirsin abi ben PlayStation'da God of War oynuyorum. God of War'ın resmini yaptırmak istiyorum dersen onu da yapıyoruz. Batman de yapıyoruz, Superman de yapıyoruz. Farklı kafanızda tasarladığınız bir sürü deseni, bir sürü resmi, bir sürü logoyu da scooter'ınıza uyarlayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir kutu açılışı yapalım. Klasikleşen kutu açılışlarımızdan bir tanesi. Hemen şöyle açalım. Evet, gördüğünüz gibi 12X Plus scooter'ımız burada. Her zaman söylüyorum, 2025 model 012X Plus. Yani ekranımız ortada arkadaşlar artık. Hemen şöyle koruyucu köpüklerimizi kenara atalım. Çantamız burada çıktı. Daha sonra nelerimiz var? Garanti belgemiz hemen burada ve içeride de adaptörümüz var. O biraz altta kalmış. Birazdan onu da alacağım. Şöyle kutuyu attım. Ne kadar büyüdüğünün metreyle ölçeceğim. Onu da sizlere birazdan söyleyeceğim. Ayaklığı bir açalım ve daha sonra şu parçaları hemen kaldıralım. Adaptörümüz de burada. Garanti belgemiz burada. Şimdi biz hazırlıyoruz. Bunun sahibi yarın. Özellikle dedi ki abi ben bu motifi istiyorum. Ben bu deseni istiyorum. Ne denir Meltuş? Motif desen diyorum ama logo mu denir? Efendim? Desen, desen, motif, resim hiç fark etmez. Takımınızın logolarını, yıldızlarını, desenlerini deklerinize uyguluyoruz arkadaşlar. Bakın 12X Plus'ımızın açtık. Ekranımız artık 12X Plus'larda bu şekilde. Hemen şu mandallarını kapatalım. Daha sonra da şu deki kaldıralım ve sıkalım. Arkadaşlar kutu açılışını yaptık. Şimdi nereye gidiyoruz? Teknik servise gidiyoruz. Hemen şurada bakın deklerimiz geldi. Daha sonra bir tane de RX4'e güzel bir dek uygulaması yapacağız. Ama daha öncesinde 12X Plus'ı sizlere göstermek istedim. Bir de niye göstermek istedim? Hep şunu söylüyorsunuz. Abi 12X Plus'ın tablosu çok dar. Ayağımız sığmıyor diyorsunuz. Bu dek sizi bu sorundan da kurtarıyor arkadaşlar. Teknik servise gidelim. Orada dekimizin montajını yapalım.
Arkadaşlar teknik servisimize scooterımızı aldık. Burada dekimizin montajını yapacağız. Özellikle bu işlemi de sizlerin görmesini istiyorum. Bir de şunu özellikle söyleyeyim. Bu tarz yapacağınız işlemler eğer bizim tarafımızdan, Scooman tarafından yapılıyorsa, onvo scooter'ınıza uyguluyorsanız scooter'ınız kesinlikle garanti dışı kalmıyor arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, teknik servis kısmında sadece bizimle muhatap oluyorsunuz. Özellikle scooter'ınızı da bizden aldıysanız komple bizimle muhatap oluyorsunuz. Başka muhatap olabileceğiniz hiçbir yer yok arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Şimdi dekimizi sökeceğiz ve ışıklı ledli görsel tablomuzu 12X Plus'ımıza uygulayacağız. İyi seyirler. Tertemiz. Ana Yüksel yaklaş. Yüksel yaklaş. Bak gelin abi, bu bir. Bu da diğer soket kablomuz değil mi?
Aha.
Bu ne?
Tam yaklaştım da ne oldu?
Vay canına! Ne diyor bu?
Fazla çık.
<laughs>
Satarız bunu.
Şarjım tam dolu dolu. Durma maçın yolu yolu. Aradan uzar giderim eserim.
Bu sürpriz.
Sapmaz nettir hedefim.
Bu sürpriz. Bu RX4'te. Abi.
Scooman tam gaz yolunda asfalt yanar trafik kalarında.
Oba. <laughs>
Kim tutar akarız hemen.
Oo, bakar mısın abi?
Her zaman seninle Scooman.
Vay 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 vay. Bu adamlar şov yapıyor. Şov şov. Daha ne olsun abi. Şimdi bu böyle gözükmesinin sebebi şu jelatin olması. Jelatin biraz sonra kaldıracağız. Hemen şöyle göstereyim. Nereden görüyor? Şöyle bak bak hop. Birazdan. Şimdi ne yapıyoruz abi?
Surprise!
Surprise.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Oh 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 Scooman. Oh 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 Scooman. Oh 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 oh. Şarjım tam dolu dolu. Durma maçın yolu yolu. Aradan uzar giderim eserim. Sapmaz nettir hedefim. Scooman tam gaz yolunda asfalt yanar trafik kalarında. Kim tutar akarız hemen. Her zaman seninle Scooman. Oh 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 Scooman. Oh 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 Oh, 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 Scooman. Oh, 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 oh.
Gel böyle.
Şarjım tam dolu, durmam, açın yolu. Aradan uzar giderim, sapmaz nettir hedefim. Scooman tam gaz yolunda, asfalt yanar, trafik ağlar, kim tutar akarız biz yaman, her zaman yanında Scooman.
Arkadaşlar LED'imizin montajını yaptık. Özellikle söylemek istediğim şeylerden bir tanesi, bu işlemi yaptığınız zaman garanti dışı kalmıyor scooter'ınız. Üzerine basa basa söylüyorum. Elektrik tesisatı ile alakalı bir kesme biçme kesinlikle yok. LED'i isterseniz kumandadan kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz de telefonunuzdaki uygulamadan kontrol edebiliyorsunuz. Açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Bir sürü farklı modül var. Onlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz ve gerçekten scooter'ınız ben buradayım diyor. Artılarından bir tanesi de ayak bastığınız kısım uzuyor. Şöyle söyleyeyim, burada metremiz var mı yakında bizim? Hemen özellikle onu da sizlere gösteriyorum. Orijinal dekimizin boyutu 19 santim. Bakın 19 santim orijinal dekimizin boyutu. Bizim uyguladığımız dekin boyutu 26 santim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 26 santim Bu da ne oluyor? Üzerine bindiğiniz zaman gerçekten ayağınızı koyacak yer aramıyorsunuz. Geniş bir dekiniz oluyor. Görsel muhteşem. Garanti dışı da kalmıyor scooter'ınız. Türkiye'nin her yerine kargo ile gönderimimiz, aynı zamanda scooterlarınızı bize gönderip desenleri, resimleri üzerinde neyin olmasını belirlediğiniz zaman da istediğiniz görseli üzerine işleyebiliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, Instagram'dan bu tarz yenilikleri Instagram sayfamızda takip etmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.
Scooman. E-Scooter Hunters.